Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, hepinize merhabalar. on yedi Ağustos haftasında sizi neler bekliyor? Gökyüzü gündeminizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, bu hafta itibariyle Aslan Burcu'nda bir yeni ay yaşayacağız. on dokuz Ağustos Çarşamba itibariyle ve yine Aslan Burcu'ndaki işte Merkür'ün, Güneş'in bir takım etkileri olacak. O yüzden bu hafta dikkatiniz biraz daha ilişkileriniz, evliyseniz evliliğiniz ya da evlilikle ilgili konularda, ticari ortaklıklarda ya da danışmanlık, terapi gibi durumlarda olacaktır. Biraz daha o alan sizin için aydınlanıyor olacak bu hafta. Dikkatiniz biraz daha orada olacak. Evet, gelelim haftanın devamında sizi neler bekliyor? Hepsini detaylarıyla anlatıyor olacağım az sonra. Evet, on yedi Ağustos Pazartesi itibariyle Venüs ve Şiron arasındaki olumsuz açıyla haftayı karşılıyoruz. Özellikle sizin için e, Venüs iş hayatınızı, çalışma hayatınızı, gündelik rutinlerinizi, sağlığınızı temsil eden evde olduğundan dolayı mutlaka bu hafta iş hayatında iletişimle ilgili konulara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle pazartesi, salı ve çarşamba günü bir takım yanlış anlaşılmalara, bir takım alıngan, kırılgan durumlara sebep olabilir. Özellikle e, işte duyacağınız belki şeyler e, sizi biraz bu anlamda üzüntüye uğratabilir ya da sert tepkiler vermenize sebep olabilir. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Biraz dengeli olmak, e, değiştirmeniz gereken nereler varsa belki biraz oralara eğilmek bu anlamda sizin için iyi olacaktır. Her zaman söylüyorum, kriz varsa fırsat vardır. O yüzden olumsuz açılar her zaman krizle birlikte fırsatı da içinde barındırır. Özellikle de işin içinde Şiron varsa, çünkü nedir? Şiron yaralı şifacıdır. Yara varsa şifa da vardır bu anlamda. Buna bu gözle bakmak çok daha iyi olur. Aynı zamanda tabii ki belki işte yeme içme ile ilgili konuları dengeleyebilirsiniz. Spor yapmaya başlayabilirsiniz. E, ya da işte gündelik yaşantınızda size yük olan neler varsa, belki bu ailenizle ilgili olabilir, iş hayatınızla ilgili olabilir. Bu yüklerinizden kurtulmak ya da bunları dengelemek için, bunlarla ilgili konuşmalar yapmak için de yine e, hani orada dengeyi kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Ani tepkiler vermemenizi tavsiye ediyorum ama bunları düzenlemek konusunda da olumlu olacaktır sizin için. Evet, gelelim aynı gün Merkür ve Mars arasında bir olumlu açı gerçekleşiyor. Özellikle ilişkilerinizde e, harekete geçmek ya da işte belki bir projeniz var, bunu bir ortaklıkla e, taçlandırarak ilerlemek, biriyle birlikte ilerlemek, bu konuda ona açılmak ya da işte ilişkinizde belki bir sonraki adıma taşımak ya da ortak karar almak, evliliğinizde ortak karar almak gibi durumlar için çok uygun olacaktır. Dediğim gibi bir takım projeleriniz varsa bunun için harekete geçebilirsiniz. Özellikle işte işle ilgili konularda daha yaratıcı bir şeyler yapmak istiyorsanız e, harekete geçebilirsiniz. Çok çok uygun olacaktır. Ama şunu da eklemeden geçmeyeyim. on dokuz Ağustos Çarşamba günü Aslan Burcu'nda bir yeni ay olacağından dolayı <clears throat> şu an henüz ay hala, hala Balzamik'te.
on yedi, on sekiz ve on dokuz Ağustos'ta biraz daha hazırlık dönemi olarak geçirip işte, e, örnek veriyorum bir proje yapacaksınız. Bu projenin altyapısını, detaylarını aslında netleştirebilirsiniz. Eğer proje başlangıcı yapacaksanız bunu yirmisinden sonra ya da işte bir evlilik teklifi edeceksiniz. Evlilikle ilgili bir takım şeyler konuşacaksınız. Bunu, bunun başlangıcını ve kararını yirmisinden sonrasına bırakmak çok daha iyi olacaktır. Evet, gelelim aynı gün Güneş ve Merkür arasında bir kavuşum gerçekleşiyor. Biliyorsunuz buna biz astrolojide cazimi diyoruz. Özel bir e, durumdur bu. Ee, özellikle Aslan Burcu'nda olmasından dolayı yaratımımızın çok yüksek olacağı bir gün olacaktır. Özellikle e, on sekiz sıfır yedide kavuşum gerçekleşecek, tam kavuşum, ama on altı on beş ile yirmi bir on beş arasında yine dua etmek, ritüel yapmak ya da işte herhangi bir e, nefes pratiği yapmak, yoga yapmak gibi böyle enerjimizi açacak, auramızı açacak şeyler ya da önemli bir konuşma, görüşme yapacaksınız. on altı on beş ile yirmi bir on beş arasını değerlendirmenizi tavsiye ederim. Çok daha olumlu olacaktır. Ee, mesela işte bu sizin yedinci evinizde olduğundan dolayı bir terapi almak istiyorsunuz ya da önemli bir görüşme yapacaksınız, bir danışmanlık alacaksınız. Onu da bu tarih aralığına, e, saat aralığına on altı on beş ile yirmi bir on beş arasında planlayabilirsiniz. Keza yine e, bugün itibariyle gün genelinde lütfen ağzımızdan çıkanlara dikkat edelim. Evrenin dilek kapıları açık olacak. Düşüncelerimize dikkat edelim. Çünkü sözlerimizle, düşüncelerimizle anımızı yaratıyoruz. O yüzden söz büyüdür diyelim ve unutmayalım bu, bu şekilde hareket etmeyi. Evet, gelelim on sekiz Ağustos Salı günü itibariyle Merkür ve Ay düğümleri arasında yine bir olumlu açı gerçekleşiyor. Tıpkı Cazimi'de olduğu gibi, Merkür Güneş kavuşumunda olduğu gibi burada da yine kadersel etkiler söz konusu olacaktır. Yaratım gücümüz yine çok kuvvetli olacağından dolayı özellikle ikili ilişkilerde, evlilikle ilgili konularda, ticari ortaklıklarda kadersel durumlarla karşılaşabiliriz. Bir konuşma yapacaksak işte daha öncesinde bir e, anlaşmazlık durumu söz konusu olduysa, özür dileyeceksek vesaire mutlaka e, pazartesi ya da salıyı tercih edebiliriz. Çok daha destekli olacağız çünkü bu konuda. Evet, gelelim aynı gün on sekiz Ağustos Salı itibariyle Venüs ve Uranüs arasında olumlu açı gerçekleşiyor. Özellikle iş hayatınızla ilgili konularda, gündelik hayatınızda bir takım sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Güzel, olumlu haberler alabilirsiniz. Bu arada şunu da hatırlatayım. Ee, onu hafta başında e, söylemeyi unuttum. Venüs ve Şiron arasındaki olumlu açı ile birlikte lütfen midenize dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle o böyle e, duygusal e, durumlar, sinirsel durumlar midenize vurabilir.
Burada bir takım hassasiyetler oluşabilir. Ona da dikkat edelim hafta başı için, haftanın ilk üç günü özellikle. Dönelim şimdi tekrar Venüs-Uranüs olumlu açısına. Burada işte örnek veriyorum, bir tahlil yaptırdınız, sağlığınızla ilgili bir şeylerden endişe ediyordunuz. Burada o olumlu haberi alabilirsiniz. Gayet olumlu olacaktır sizin için. Mutlaka sağlıkla ilgili bir durumunuz varsa kontrol etmekten imtina etmeyin. Özellikle Venüs'ün buradan geçtiği dönem boyunca size olumlu olarak yansıyacaktır bu anlamda. Evet, gelelim on dokuz Ağustos Çarşamba itibariyle sabah saat beş kırk birde Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor. Az önce de belirttiğim gibi sizin ilişkiler, evlilik, uzun süren ilişkiler, ticari ortaklıklar, danışmanlıklar gibi alanınızda gerçekleşecek bu yeni ay. Ve bu konularla ilgili önümüzdeki on beş gün boyunca da güzel başlangıçlar yaşayabilirsiniz. Ee, örnek veriyorum, işte evlenmek olabilir bu durum, evlilik teklif etmek, evlilik tarihiyle ilgili karar vermek, bir iş ortaklığına başlamak, danışmanlık vermeye başlamak, danışmanlık almaya başlamak ya da işte e, bir takım böyle işle ilgili önemli projeleriniz varsa burada destek görmek için de çok uygun olacaktır sizin için. Umuyorum güzellikler getirsin, kolaylıkla gelsin diyorum size. Evet, gelelim yirmi Ağustos Perşembe gününe. Merkür artık Başak Burcu'na geçiyor ta ki beş Eylül tarihine kadar. Keza yine yirmi iki Ağustos Cumartesi itibariyle Güneş de Başak Burcu'na geçiyor ve o da bir ay boyunca yirmi iki Eylül tarihine kadar Başak Burcu'nda ilerleyecek. Başak Burcu sizin sekizinci eviniz, yani değişim dönüşümle ilgili eviniz. Aynı zamanda gelirler, şey, giderleriniz, harcamalarınız, ödemeleriniz, krizli, krizleri temsil eden evinizdir aynı zamanda. Miras, vergi, borçlar, krediler, sigorta gibi alanları temsil eden ev olduğundan dolayı Güneş'in burada ilerliyor olması önümüzdeki bir ay boyunca aslında bu alanı aydınlatacak. Merkür de tabii ki burada olduğundan dolayı biraz daha özellikle Merkür sizin aşk hayatınızı temsil eden evi yönettiğinden dolayı aşk hayatınızda bir takım krizli durumlar ya da dönüşümler gerçekleştirebilirsiniz. Gelir gider dengenize tekrar bakmak için, harcamalarınızı kontrol etmek, bütçe yapmak için, belki yatırım kararları almak için, kredi çekmek için çok uygun olacaktır sizin adınıza. Önümüzdeki bir ay boyunca bunu değerlendirebilirsiniz. Ama lütfen iletişimde krizli bir dönem olabilir. Buna biraz dikkat etmekte fayda var diyorum. Evet, benim size anlatacaklarım bu kadar bu hafta. Umuyorum güzel bir hafta olur sizin için. Tekrar söylüyorum, başlangıçlarımız kolaylıkla gelsin inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Bolluk, bereket, sağlık sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.